Aha, aynı Lulu lan.
Yine aynı Lulu galiba.
İnşallah karşıda Ghost yoktur ya. Ya banlamazlar inşallah. Soralım. Faker.
Faker mı? Fiddle mı banladık? Burası Fiddle ban gibi ya.
Fiddle.
Biliyor musun?
Midimiz Türk.
<laughs> İyi.
<laughs> I am Faker, yes.
I am
Ne bu, Memo mu? Kim bu ya?
Harbiden Türk. Abi Lulu. Aa, ben alayım pick'imi de gideyim buralardan. Burası Jarvan abi.
Jarvan iyidir. Direkt kazandıran lobi. Oo, bir de Jhin alıyor. Diyor ki lütfen Jarvan alıp kafamı yar.
Baba patlattı ya.
Ben BRB. Allah, Cleanse almamışız ya. Neyse, okeydir belki. Cleanse almamak bir tık kötü oldu ya. DC çekeriz. Gel gel. Senin mikrofon müttü bu arada. Yokum onda. E gir o zaman. <laughs>
Sana QSS lazım.
Ben direkt rushlayacağım aynen. Mercury bot mantıklı mı ya acaba? Witsand burası. Witsand nereye?
Ha, buraya bir ward lazım.
Buraya mı?
Buraya bir tane patlatsana.
Patlatalım.
Başkasının watch time yazınca sıfır çıkmıyor. Senin nickindeki A'yı büyük yazdılar. <clears throat> Bizim top lane iyi. Karşı top lane Türk.
Bakalım. Tamam, şey açmamış.
Bugün 3 win 0 lose şu an. 1,5 saatte.
Oo, trolledi mi Lulu biraz ya? Belki keserim. Kestim gibi.
Bariyerim de var ya. Oo. Oy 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 oy. Burası Shorts.
Shorts ya, bunlar basit ya bunlar artık.
Shortsaringo. Shortsaringo.
Lulu büyük oyunu görmüş orada ama ya. Hesaplamış her şeyi valla. Ben bile tam hesaplayamamıştım.
Hesaplamamıştır ya. O kadar da oynamasın.
<laughs> Nice. Güzel oldu bu baya. Kill'de Leona'da kalmış. Bayağı iyi.
Adamın red'e girsem ne oluyor?
Kötü gibi. Yani ben gelemeyeceğim. Wave bize pushlayacak falan. Bilmiyorum.
Ben go'luyorum abi. Hakkını helal et diyorsan.
Hadi bakalım. Yani biraz okey. Yani bakalım.
Bana koş bakayım be. Ne oluyormuş?
Yani şöyle yürüdüm de bot wave geliyor bayağı.
Gözükmedim.
Ben gelmeyeceğim ya, al çık yani. Bot yürüyor. Leona yürüyor.
Dövüyorum adamı.
Yürüyorlar. Biz yürüyemiyoruz.
Çıkayım mı?
Yani geliyorlar.
Öleceğim. Allah! Flash'ı greedledik, bir de titredim abi. Niye Fiddle Flash Q attı ya? Abi Jhin'i düşünmedim. Yetişemezler diye flash yapmadım ya. Korktum vallahi orada. Ama adamın redini aldım. #words bence. <laughs> Dangaringo.
<laughs> Yani. Okey gibi ya. Bottan wave kaybı. 2-3 milyon kaybetti. <laughs> Gör.
Words. Bota tıkladım bu arada.
Biz kesiyoruz gibi şunu.
Burada Poppy var. Geldi geldi arkadan.
Aha.
Flash'ı var.
Oynarız.
Flash'ı var.
Tıkladım. 5 saniye içerisinde hizmetinizdeyim. Bekleyin.
Lol'u keser ya. Oo.
Hashtag Interingo.
Kaçacaktı ki sen gelene kadar ya. Yapmamız lazımdı. Flash'ı da duruyor galiba, aynen.
Güzel kafasına
Onu freeze oraya, dokunma şeye. Biraz ama tuttun mu orayı?
mızrak kombosu.
Ne olacak ora?
Tutayım işte, ondan duruyordum.
Aynen.
Bu arada midimiz intliyor. Yok, intlemediler, okeymiş.
Nice.
Nice.
Aa, Lulu Faker ya. Botta wave yapıyorum.
Poppy'nin flash'ı var.
Bizim next wave dive atmamız gerekiyor.
Middeler, mid'e gidiyorum bir tık. Hop, free kill.
Flash'ı yok galiba. Olabilir.
Aa.
Flash'ı var galiba onun. Ha, yokmuş lan, hex flash'ı varmış.
Mid'de bunu da kesiyoruz. Onun flash'ı var. Hashtag çalamadım.
Bota dive'a gelsene.
Infernal'e başlıyorum.
Bence dive bura.
Dive mi?
Baksana.
Tamam, geliyor. Flash'ı yok.
Flash yok. Leon'a gelmeden atalım direkt.
Leona gecikti.
Pushluyorum. Pushluyorum.
Benle sen atıyoruz bu arada.
Tabii free yine ya.
Tanklıyım, olmadı ölürüm.
Bariyeri olabilir. Bu adam benim üstüme oynayabilir ama bak.
Ama bariyerim var.
Evet.
Bariyerim var Şükrü.
Go go. Flash yok. Ay, o.
Abi şey, kes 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 kes.
Yapacak bir şey yok. Sen de mi öldün? Oh my god.
Shen ultisinin ama pinglenmesi lazım değil mi abi?
Shen ultisi.
Bir 92 kere Shen'in 6 olduğunu duysak yapmazdık onu mesela.
Ha. O kötü oldu ya biraz. Yok ya, güvene yazar. Benim karşımda kartısı olunca falan 50 tane ping atıyorum yani.
Okey. Drake'i oynarız, sorun yok. Hala oyun okey ya gayet.
Okey, sıkıntı yok. Ya o Jhin harbiden iyi değil. Botta Dive, Poppy yoksa Dive var yine.
Poppy yok. Shen ultisi de yok. Geleyim mi?
Next wave. Next wave.
Flash'ı da yok.
2 ve 2'de de keseriz belki şimdi ya.
Mid'den 6 oldum, tıklıyorum. Bizim çocuk öldü topside'da.
Ben savaş yapıyorum.
Hızlandıralım bu play'i. Geldiğimi gördüler.
Bir can bunlar.
Canını azaltırsam da okey çünkü bariyeri yok.
Baksana. Çıkıyorlar. Bak bakayım ama dikkat et.
Ya şey, geniş aldım.
Dikkat et. Ne oluyor?
Tamam, flash'ı var diye ulti atmadım ya.
Geldim.
Ya oynayak buraya gel.
Geldim geldim, buradayım.
Onun flash'ı yok. Abi Dangaringo.
Kötü gibi.
Abi Dangaringo'nun geldiğini anlamadım ama yine ya.
Dangaringo CEO.
Bunlar intliyor intliyor. Alo alo alo. Hepsini kesin abi.
Ben buna bakacağım.
Arkaya yardım lazım. Arkaya yardım lazım. Arkaya yardım lazım.
Geldim geldim. Bura iyi mi? İyi gibi.
Manası yok. Helal helal kessin.
Sen rahat ol.
Helal.
Let's go.
Abi niye böyle oldu? <clears throat> Fiddle geldiğini hiç görmedim. Bu oyun infolarımız bir tık
Bu oyun kahve mi içtin oyun öncesi? Öyle mi oldu acaba? Kahve çarptı.
bilmiyorum ya.
Hızlı playler.
Bir de bu Leon'a kaç kere kestik? Flash'ı var mı yok mu? Var mı? Bilmiyorum. Ne yapıyor? Ultim var.
Ölüyoruz biz.
Keselim mi?
Vallahi bilmiyorum, ben öleceğim gibi ama.
Hadi gel.
Geliyorum. Öldü gibi. Nice. Jhin 6 olacak, ulti basabilir.
Nice.
Base atalım.
Çıktım ya, gidip farm yapacağım.
Miuf. Evet. Katıldım sunucuya, çekin. Emredersin paşam.
Abi ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Alo.
Ali hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Fiddle bota doğru iniyordu bu arada.
Abi buralar
Ulti
Burayı
çok kötü ya.
bakabilir.
saldık abi.
Çık çık. Çık çık. Be yok yok, oynamayın.
Yürüyorum ben de ama bir şey çıkmayacak gibi.
Base açacağım.
Tamam. Mid'i pushlayacağım ben.
Jhin yalandan 5 kill aldı da herhalde bir şey olmaz ya.
Atamayan bir
Galiba Lulu'ya dive bakıyorlar ama.
O zaman.
Koşuyorum bota.
Bu iyi oynuyor ama yetmeyecek ya. Keşke durmasaydın canım benim.
Yetmez ya.
Ah.
Drake'in üzerine atladım. Belki bir şey olur.
Yürüyorum, yürüyorum. Jhin şurada yavaş oyna. Orası win. Oraya bir bak istiyorsan. Öldün.
Aa, Shen ulti attı.
Kesin mi? Shen ulti attı. Onun flash'ı varsa bayıldık ha.
Fiddle'ın ultisi yok bu arada.
Çık ya buradan.
Shen geliyor ama.
Sen de mi öldün?
<clears throat>
Abi bu yine burada ya. Neyse toptan plate alıyoruz.
Lulu gelince oynayalım. Bak Lulu gelecek, oyunu base cancel burası.
Poppy'nin flash'ı var.
Şu çubuk atsana, çubuk.
TP gitti. Fiddle top'a TP attı bu arada.
Atacağım. Bence sal ya, sal.
Tamam, base'lerini bul. İyi baya, iyi baya.
Ay Shen burada, Shen burada.
Oynama, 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 oynama.
Tamam.
TP attım, geleceğim. Okey.
Tam TP'miz var.
Lulu'ya ultim var. Lulu'ya ultim var.
Shen'in W'su şey E'si yok. Oynarız burayı.
Abi. Lulu bana gelsene canım benim ya. Oynuyoruz burayı. Ve Poppy flash attı.
Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Ultim var, ultim var.
Poppy flash attı.
3 kişilik ulti. Sancak kombosu yok mu?
Ben kestim bunları galiba.
İnşallah.
Poppy'nin flash'ı yok. Helal. Poppy'nin flash'ı yok. E'si gelecek.
Ben ona...
Bence gayet okey.
Yani.
Okey. Adam nerede bu arada? Burada.
Flash'ı yok burada.
Okey. Ben base alıyorum. O wave'i alıp bota geçersin.
Bota geçmeyeceğim, yok.
Ya da grub'lara mı oynadık?
Hadi alak bunları ya.
Tamam. Ben
Lan Blue'su blue'su.
Aha bu ne yapıyor lan?
Lan bu ne?
Oyna oyna, öldür şu adamı ya.
flash'ı
Loladı.
Vardır onun flash'ı.
var galiba.
Devam ya. Devam devam varsa da devam.
Geliyorum.
Ulti atacak çalıdan.
Aynen.
Atamıyor. Tamam. Kamplarını alalım.
Şu an bakıyor olabilir.
Yok şu an topta.
Tamam. Ben botu...
Bota dive oynar belki bunlara.
Bota dive atacaklar. Öleceksin.
Jhin'in flash'ı var mı?
Bilmiyorum.
Yok.
Bariyeri.
Yok.
Ben öleceğim orada.
Okey, ben bir tık safe duruyorum.
Bir şey yapma bence.
Tıklıyorum bota.
Tamam.
Yardım edelim.
Şimdi mid'i pushlayıp ben de yürüyeceğim şimdi.
Leona ulti oluyor büyük ihtimalle.
Ha Poppy burada. Poppy burada.
Oynuyorum. Poppy'nin flash'ı yok.
Burayı fightlayalım oraya.
Geliyoruz şimdi bota.
Evet.
Biz gelince bakalım.
Tamam. Bu kule gitti gibi ya.
Kovalar mıyız?
Yok yok.
Verme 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 verme.
Lulu bir şey yapıyor.
Kovalar mıyız?
Yani. Bak bakayım.
Slowlayacağım. Flash'ı yok.
Leona'ya bak.
Çekebilirim. Çektim.
Q'm var.
Jhin ulti atacak. Dive'ladık ya burayı.
Aynen. Aa,
Oo oğlum. Dangarin gösüyor. Belki Poppy'de flash yok.
Oyun takibimiz bir tık zayıf ya. Adamlar sadece koşuyor sağa sola.
şeyi kesemem ya.
Of.
Abi bak ama Gwen mid topta şimdi ultiyi pinglemiyor. Hiçbir şey, hiçbir info vermeden kuleye vuruyor sadece ya.
Gwen'imiz late'de taşıyacağını ümit ediyorum.
Şöyle. Ya bence rakip kompa karşı bayağı iyi. Ama ne yapar bilmiyorum.
Hayırlısı. Ya Jhin 10 kill aldı, o biraz rahatsız edici benim için de.
Bence okey ya. Whatever. O adam taşıyamaz bizim kompa
Hallederiz herhalde.
Aynen.
karşı.
Jhin'i tekleriz şeyle, Closer'la.
Biraz işte adamlar ilk engage atarsa onlar kazanacak. Bizim
Evet, Lethality
Evet.
kesmemiz lazım.
oynuyor. Geride kalıp şey yapacak.
Ha.
Ulti basacak. Mid'e geliyor hepsi.
Evet.
Evet, Jhin ulti açabilir gelmişse.
Fiddle'ı görmüyoruz.
Buradalar.
Ona bakıyorum.
Poppy no flash.
Bu adam ne yapıyor?
Flash yok.
Flash'ı yok.
Öldük biz, dive yedik.
Shen ultisi var. Buraya bakalım.
Mid.
Tamam, buna bakalım, buna bakalım. Kes abi bunu.
Ben ulti atacağım ya mecbur.
At at. Shen ultisi de geldi. Abi niye koşuyor mesela Gwen şu an?
Ne, Fiddle no ulti. Oynayın oynayın. Gwen geliyor. Oynayın lan o zaman.
Tamam hadi oynayak.
Bence. Gwen'le ama Gwen'le.
Aldım.
Okey, Shen flash attı. Playable hala belki.
Keser ya bence.
Gwen oynuyor. Gwen'e bakın.
Bence keser, bence keser.
Oha. O ne?
Yok ya, çok zor.
Abi Gwen her yere geç kalıyor. Ben mesela şu an gelmek... Oh, okey.
Aha, helal lan.
Aa, iyi.
Nice nice. Leona da kaldı.
Çok çok kötü olmadı gibi.
Tam Drake oynarız. TP'm var benim.
Yani şeyler al var.
Evet. Jhin flash attı galiba, değil mi? Yoksa bariyer mi attı sadece?
Bariyer attı. Flash'ı yoktu.
La o ne?
Aa,
He.
12 kill. Jhin ultisi var mı hala? Yok.
O ne lan?
Ne yapıyor?
Jhin aynen attı bana, yok ultisi.
Bir tık intlediler.
Leona no ulti.
Şeyin de ultisi yok. Geliyor mu bir de? O herkes
Şunun
Fiddle ulti bakıyor. Fiddle
mid bu arada.
ya Fiddle yine yani ama nasıl oynayacağız bilmiyorum.
ulti bakıyor. Fiddle ulti bakıyor. TP baktım bu arada. Buraya
Hadi gir ya. Oh.
Okey gibi burası. Shen arkamda.
atla onlara.
Fiddle bakıyor.
Abi bayılıyorum. Gwen gelmemesi gereken zamanlarda gelip gelmesi gereken zamanlarda gelmeyen bir Gwen. Ya birebir oldu yine.
Umarım site'dan açar ya.
Ya adam iyi farm yapmış.
Zor bir oyun.
Bence bu oyunu kazanacağız da. Kompları çok kanser.
İnşallah. Ben emin değilim ya. Bilmiyorum biraz.
Ya Fiddle falan çok ters bizim kompa. Pek counterlayamıyoruz gibi.
Winnable bence. Winnable, winnable. Sorun yok. Blue'larını istiyorum. Aldı.
Orada aynen. Bir tık çıkman lazım olabilir.
Öldüm. Fiddle mid'e koşuyor, ben de koşuyorum. Shen ultisi geldi galiba. Aldık portalı Gwen'le.
Fiddle şuradan yürüyor büyük ihtimalle.
Bunun flash'ı varsa da almak istiyorum flash'ını ya. Fiddle burada. Burayı fightlayalım. Burayı fightlayalım.
Herald geldi.
Gwen'in ultisi yok ki.
Herald'ı keselim.
Herald'ı keselim.
Top kule gidebilir. Onu halledeceğiz.
Güven bir şey yok. Güvene baksana da.
Bana bakın, bana bakın. Tamam, Jhin flash attı, Jhin flash attı.
Evet.
Muhtemelen duzdur bura. Oynuyorum ama.
Jhin'in flash'ı ve bariyeri yok. Shen ultisi de yok. Poppy öldü.
Ben bunu kestim.
Boktanımsı. Ya 2'ye 2 trade artı Jhin'in flash gitti.
Jhin flash'ı gitti.
Aynen. Bence worth.
Onu kullanıp bizim Nash öncesi Jhin'leri kesip Nash almamız lazım.
Evet.
Anca öyle bir play kurtarır bu oyunu.
Top'a gidiyorlar. Yardım eder miyiz o çocuğa? Shen'in ultisi yok.
Geliyorum.
TP'miz gelecek belki Orianna'yla. Bence bura okey.
Benim yok.
Yardım edelim buna.
Tipim yok benim. 40 saniye.
Yani geliyoruz Lulu'yla. Jhin burada.
EQ 4 saniye.
Jhin'e mi? Jhin'e mi? Jhin'e mi?
Jhin flash'ı yok.
Benim bariyeri de yok benim.
Bak bak bu Jhin burada. Jhin'e bakabiliyor musun?
Ve flash'ı yok.
Oyna oyna oyna.
Bariyeri de yok. Bariyeri de yok. Aa,
İnternetim gitti. Geldi.
Kestik. Devam devam devam.
gelmiş.
Devam. EQ'm 3 saniye.
Bura Nash mi lan? Fiddle'a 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 fiddle'a.
EQ'm 3 saniye. Bunu da kovala.
Devam devam. Flash'ı var mı?
Ulti 4 saniye.
Slow atacağım. Slow attım.
Ben de slow attım. Ha, tam öldü.
Çubuk çubuk çubuk.
Nash 20 saniye.
Ben seni killeyeceğim.
Nash mi buraya?
Nash bence.
Hadi bakalım.
Yalnız
Shen'i kesersen kazandık oyunu. Tamam kazandık.
güzel. Base atar mısın oraya?
Nash Nash Nash.
Base atıp gel buraya.
Tam
Poppy buralarda bu arada ama smite'larız beraber ya.
Cannon'ı alıp base alacağım.
Andaki bir şey olmazsa.
Ya smite'larız.
Şunu alıyorum.
Orianna'yla Gwen tutar şimdi.
Flash ne oluyor lan? Ha, Fiddle şey mi?
TP atıyorum dümdüz.
Fiddle'ın şeyi.
Tamam. Jhin'e bir daha böyle. Jhin'i gördüğüm zaman Jhin'e direkt ya.
Ha, Poppy burada. Bulduk onu. Tam Poppy çalamaz
Tamam.
Aynen ya.
ya kolay kolay.
Yine de 2.5K smite'layalım.
Bir kesiyor mu Gwen'i?
Tamam.
Dragon var 20 saniye. Base Dragon mı bura? Tamam.
O Jhin ultisi var.
Bloklayalım.
Ben tanklıyorum iki tanesini.
2.5K, 2.5K. Olmadı. Tamam. Charlie.
Çıkalım çıkalım. Shen ultisi geliyor.
Tamam.
Kesiyoruz mu?
Yani.
Hadi kesek. Bunun flash'ı yok. Buraya bakın, buraya bakın.
Onun flash'ı yok. Bakıyorum bakıyorum. W yok.
Kestim.
Tamam.
Shen'e de bak, Shen'e de bak. Fiddle geliyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Dikkat.
Arkadan Fiddle geliyor bak.
Ulti atacak. Ulti atıyor, ulti atıyor.
Fiddle geliyor. Ulti attı, ulti attı.
O bozdu, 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 bozdu.
Bozuldu, bozuldu, bozuldu.
Let's go! Bak Fiddle'a da.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ben şimdi kesiyorum.
Dangaringo, Dangaringo bir şey yapıyor. Ama işte bu
Nice.
Çok iyi
Oyun kazandı.
kadar.
oldu, çok iyi oldu. Ha, yalnız Lulu'nun flash W'su çok clutch'tı ya.
Ama Lulu Faker diyorum.
Evet.
Yani dünyanın en iyi Lulu'su.
Go go, base atıp Drake burası. Base atıp Drake burası.
Bura top tier 2 değil mi ya?
Ben mid'i alacağım.
Yani portal atacak Leon'u alamazsın, alamazsın.
Değil gibi. Base atıyorum. Nasıl Lulu biz taşıdık ya. Lulu ama yani yapması gerekeni de yaptı ekstradan.
Evet.
O da doğru.
O Flash W hiç beklemiyordum ben. Bayağı iyi oynadı orada.
Ya o ulti atsa bile Fiddle kazanacaktık o fight ama ya.
Evet. Evet, büyük ihtimalle.
Şimdi yani her türlü.
Poppy sinirlendi bir tık.
Orada base atsak çok iyi olur ya. Benim reset'e ihtiyacım var.
Tamam at.
2K gold'um var.
Buradalar zaten.
Tamam burada int demeyelim ya.
Ya şu an Nash oynayalım abi.
Çık çık.
Hı.
Nash o.
Random fight yapmayalım.
Evet.
Wave'leri oynayalım.
Şu Fiddle'ı bulmamız gerekiyor ama ya.
Jhin'in flash'ı geldi galiba.
Jhin'in flash'ı gelmedi abi.
Bir gelmedi mi? Tamam. Bir tane
Ben nerede flash attım chat? Fiddle botta.
Fiddle botta.
Bakalım bakalım bakalım.
Mid kule, mid kule, mid kule.
Tamam, Jhin burada değil. Biz göstermeyelim sol tarafta.
Ama bunu Gwen'e yardım mı ettik?
Edek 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 edek.
Gel gel gel. Hadi blokta lan Lulu.
Öldüler de. Tamam, içeri kovalamayalım Fiddle varken.
Oynanır. Leona'ya bak, Leona'ya bak. Baksana buraya.
buradan
Sen ultini tut, Jhin'e bakalım benle sen.
tamam.
Tamam, Leona'yı kestim.
Fiddle girdi.
Bir şey ölüyorum.
Bence okey bura. Okey.
Ölüyorum.
Ben Fiddle'ı çektim.
Ben maksimum yaptım bu kadar ya. Yapacak bir şey yok.
Jhin'e EQ ulti var. Jhin'e EQ ulti var koşarsa. Koşmuyor.
Koşmuyor.
Gwen intledi burayı biraz ya. Yapacak bir şey yok yani. Dikkat edin.
Keser miyiz bunu?
Bence yapmasın.
Sanmıyorum ya. Allah.
Hadi, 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 hadi oğlum, hadi oğlum. Nice, helal ya. İşte bu, işte bu. Devam ki.
Nice.
Çok yürüdü ya Jhin.
Jar, evet.
Ne oynayamıyoruz.
Bende Cosmic var çünkü şey olduğunu
Seni Jarvan ama ölümsüz gibi.
Aslında oynar mıyız ya?
biliyorum.
Burayı oynarız bence. Gelsene.
Ben topu pushlamaya gidiyorum daha iyi.
Tamam, mid'e aldık.
Jungle kamplarını aldım. Ya orayı almasak da okey. Arkaya şey geliyor. Fiddle geliyor. Dangaringo. Kaçın abi.
Fiddle değil o Poppy.
Buradan kaç.
Ben de giriyorum bir yerlere.
Poppy mi? Tamam.
Top 2'yi aldık gibi.
Benim Zhonya'm var bu arada.
O sana mı yardım? Gel gel, çocuğa yardım edelim.
Geliyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz.
Ben kendime hız verdim. Çekebilirim. Aa, çekemiyorum.
Fiddle burada.
Jhin yok ya. Win bence bura.
Fiddle'ın ultisi yok.
Fiddle'a bak, Fiddle'a bak.
Bak.
Kovala kovala kovala. Çok iyi.
Slowladım. Bayıldı.
Nice. Ben mid'i pushluyorum,
Bitiririz bu arada midden.
Hız vereceğim.
biter.
Hız vereceğim. Nice.
Bitirelim bitirelim. Jhin'in flash'ı geldi.
Evet.
Fark etmez ya. Damage'leri bir şey kalmadı.
Jhin'in ultisi gelmiş
Ultim 20.
Girebilirsin.
midir? Senin ultisi yok galiba.
EQ 4, ulti 20. Yavaş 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 yavaş. Çok damage almayalım.
Oha, o neymiş lan öyle?
Oğlum Gwen niye botta?
Bu ama wave clear atacak ya. Bitmeyecek mi?
Bitmeyecek galiba ya. Gwen gelmedi.
Tamam gidek o zaman. Gidek gidek, boş ver.
Deliye giriyorum.
Tamam, botu aldık. Beni
Gel gel, düz yürü düz yürü.
tamam.
Bloklarım.
Bana 500 gold lazım. Biraz chilling. Nash'i bekleyeceğiz herhalde, Nash.
Evet, beni alamam. Abi buna bakabilir miyim?
Geliyorum.
Yok.
Ona TP atabilirim.
Kötü ya, yapmayalım bir şey.
Arkaya TP atayım mı? Okey, tamam.
Yok yok, çıkar.
Ben yapmayalım yapmayalım. Şu 500 gold'u farmlayayım ben bir.
Öylesine bir kokladım da.
Aynen, zaten oyun bizde şu an.
4 item Minecin.
Peki
Kombolayalım o adamı.
Drake'i salıp Nash'i mi oynayalım yoksa?
Baron ya bro.
Okey.
Baron baron. Delik Gaming Holy.
Delikten delikten deliye mi?
Ben de geliyorum.
Ne oluyor orada?
Delikten delik burası.
Bana gel, bana gel.
Ama evet.
Aa, öyle.
Delikten delik. Ya bir şey alamıyorlar. 40 saniye daha ölmeyelim ama ben yokken.
<laughs>
Intledim de bir şey alamıyorlar harbiden. Ölmeyelim ama daha fazla.
Evet.
Sıkıntı yok. QSS bitti. Jungle kamplarını aldım ya, tilt oldun galiba sen ya.
Güven galiba.
Yok ya, mid'e bakacaktım da.
<laughs> Mental oldu, deliye girdi yapacak bir şey olmayınca.
Fiddle.
<laughs>
Evet, orada yapacak bir şey olsa intlemezdim.
Bu arada orası öyleydi harbi. <laughs> Baktı bir şey yok map'te, ben alıyorum her şeyi.
Kafa atarken dikkat. O görüyorlar seni orada.
Ölme ölme şu anda.
Aa.
Fiddle flash ulti, Shen ultisi. Bu arada okey, ölmeyin daha. Oğlum ne yapıyor lan?
Allah niye öyle lan?
Oha!
Oha yapma.
Abi çık Oli.
Zhonya'm var. Çıkarsan.
Yok yok. Ama oynanır.
Tamam.
Oynanır.
Ya adamlar her şeyi attı. Gwen pushluyor.
Evet.
Evet, Jhin'in flash'ı var mı?
Biz Baron'a gireceğiz.
Ben bir Jhin'i... Aha oyna oyna oyna.
Bunun base'i cancel'layın.
Öldür.
Ignite'ları yok bunların.
Öldür. Öldür öldür.
Jhin ultileri var. Jhin ultileri var.
Öldüm ben.
İntliyoruz.
Aha iyi oynuyorum.
Gel bloklayacağım.
Blok.
Koş koş.
Allah aşkına.
Sadece oyalı. Sadece oyalı.
Oh.
Sadece oyalı.
Oh. Leona'ya Leona'ya.
Görüyoruz. Vur buna, vur buna.
Yok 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 yok.
TP attı bu arada.
Oo, Aa!
Fiddle yok. Fiddle yok.
Adamlar her şeyi atıyor bana.
Tutuyorum diğerlerini. Tutuyorum diğerlerini. EQ geldi Shen'e.
Lulu.
EQ geldi Shen'e.
Abi Lulu gelse ulti atacaktım. Gelmedi ya.
Abi artık Gwen gelsin ya.
Kötü orası. Çok çık çık. Yani.
Okey.
Gelmeyen Gwen.
Ah be. Lulu ulti range'ime girse oynardık hepsini ya.
Neyse biz Nash vermeyiz ya.
Gwen oynayacak.
Adamların canı bir.
Gwen oynayacak. Gwen oynayacak. Ya da intleyecek mi?
Ben TP bota mı atsam ya?
İntleyebilir ya. O yo yo, bunları at, bunları at, bunları at, bunları at. Bak buraya at.
Ama kapanıyoruz sanki. Okey.
Yo boş ver. İyi bura.
Oy ama Lulu'yu görüyor musun ya?
Evet.
Adam
Ben bunu yakalarım diyeceğim de şey varmış item'ı.
dümdüz.
Neyse.
Siz
Baron mu gitsek direkt?
Önce Drake'i çıkarsak ya.
Dragon yapın, biz gelince Nash yapalım.
Aynen.
Tamam.
Evet.
Bunu bitirin abi.
Aynen.
Tamam.
Jhin daha midde.
Jhin'in flash'ı var değil mi?
Kaç yapalım?
2,5. Yani. Biraz erken çektim bu arada.
Aslında Fiddle'a mı denesek ulti kombolarımızı ya?
Bir de flash ulti atabilirim ya.
Evet, ben topu sen de gezdirdim.
Ya topa gidiyor herkes.
Fiddle'ın Zhonya'sı var.
Herkes buraya gidiyor.
Fiddle'ın Zhonya'sı var.
Herkes oraya gidiyor bu arada.
Yani bu Gwen'in sanki side'a mı gitmesi lazım?
O fake.
Ya da biz mi de gidelim o zaman?
Site'dan pushluyorlar.
Poppy midde, Poppy midde, Poppy midde.
Site'dan pushlanıyor. Site'dan pushlanıyor.
Buradalar, buradalar, buradalar. Gel gel gel.
İyi mi?
Poppy buradalar abi adamlar.
Girebilirsin Jhin'e. Teklerim.
Jhin flash attı.
Okey.
Geldim de.
Gireceğim, gireceğim, gireceğim.
Tamam iyi iyi buraya, iyi buraya ya.
Öldüm de ya, okey. Bitmesi lazım.
Hız verdim.
Flash'ı yok.
Tamam. Bottan bitirelim bence. Gel gel.
Toptan bitir direkt ya.
Bottan.
Toptan bitir direkt.
Toptan mı bitirelim?
Bu wave'le oyna.
Tamam.
Jhin'in flash'ı yok.
Aynen.
Nice. GG.
GG gibi.
Temiz oyun.
Demir demir. <laughs> Çok.
Abi dur, Poppy ultiliyor. Tamam.
Abi Lulu yine bir şeyler yapıyor ya.
Boşluğa attı.
Lulu'ya Honor çaktık ya bence.
O ne ya?
Vurun abi.
Lan buradan.
Vurun vurun. 40 korkunç.
Aa.
Clean clean. Bayağı temizdi.
Bu oyun evet. Harika bir oyundu.
4'e 12.
YouTube'a gider mi peki?
YouTube'a gider.
%100 YouTube burası.
Oo.
Delikten delik yaptık.
4'e 12 bir Jarvan performansı. Soliddi ya. Bayağı.
Eline sağlık.
İntihar timi.